Meri'yi sokalım. Hemencik Meri'mizi sokalım. Meri'mizi sokalım.
Tabii canım.
Bugün Galler'e çakıyoruz.
Hey hey.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Kerem Aktürkoğlu'nu görüyoruz. Türkiye formamı giydim. Aklıma kim geldi?
Ne bileyim abi.
Montella geldi. Ulan. Hakan Çalhanoğlu direkt. Ha. Defanstan geçti, kaleci kurtarıyor. Kaleciyi geçti direkt. Ne oluyor oğlum ya? Hakan Çalhanoğlu burada.
On numara her yerde.
Türkiye bu ya. Avrupa merhaba, söyle bana.
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte tek yürek olduk. Galler'e çakacağız.
Hey hey.
<laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte S P Futbol iki bin yirmi dörtte
Konuş artık.
Galler Türkiye maçını yapacağız arkadaşlar. S P Futbol ne dersiniz arkadaşlar? PES yirmi birin büyük bir güncellemesi, yaması yani, böyle senin benim gibi insanlar yapıyor falan işte. Kadrolar falan her şey güncel. Yüzler de o şekilde yani arkadaşlar. Öyle yani arkadaşlar. Hemencecik kadromuza geçelim. Ama ve lakin şimdi ben Türkiye formamı giydim. Aklıma kim geldi?
Ne bileyim abi.
Montella geldi. Ulan. Her neyse, ben sizin teknik direktörünüz olarak Mourinho'yu şimdi boş verin. Kapı dışarı edin onu ya. Allah, sokmayın onu bak tesislere, bak söylüyorum. Onu o tesislere sokmayın. Forvetsiz şey mi oynanır ya? Yani ben buradayım. Durun durun bekleyin.
Geldim işte buradayım.
Merak etmeyin diyorum. <laughs> Video geçmeden video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. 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 Let's go. Şimdi e, arkadaşlar bu arada yalan söylemeyeceğim. Az önce bir el ısıtması yaptım Galler'le. Oğlum o kaleci ne? La bir plaseler vuruyorum. Bir kurtarıyor. Sanırsın sanırsın Courtois. İşte öyle yani arkadaşlar. Hemen buraya Mert'imizi çekelim. Şimdi e, Samet'i almadım arkadaşlar şeye. E, milli şeye çağırmadım. Benden uzak dursun. <laughs> Meri'yi sokalım.
Hemencik Meri'mizi sokalım. Meri'mizi sokalım.
Tabii canım.
Böyle şey olmaz. Ondan sonra Enes Ünal. Ee, Enes. Ee, şimdi şöyle arkadaşlar, Semih Kılıçsoy'u sonra mı soksam? Ya şimdi bak bu çok sıkıntı oldu. Enes Ünal seksen bir overall'la oynuyor. Semih Kılıçsoy'la şey bulamıyorum ama oynatacağım. <laughs> Tamam, ilk on birdesin Semih. Geç bakayım. Tamam, bu şekilde gayet iyiyiz ya. Ortaya şey çekeceğim ya. İsmail Yüksek'i. Daha iyi olacak. Evet, kadromuz Nahan'da bu şekilde arkadaşlar. Haydi go. Let's go. Evet, Galler'deyiz bugün. Deplasmandayız. Türkiye'miz olarak bizim çocuklar deplasman tribünü tıklım tıklım doldurdu. Bugün Galler'e çakıyoruz.
Hey hey.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Kerem Aktürkoğlu'nu görüyoruz. Baba gitti baba. Baba Benfica'ya gitti. Şimdi biz bunu Icardi'ye nasıl söyleriz? Şimdi boş kaleye kim atamayacak?
Hay anasını satayım ya.
Şaka bir yana arkadaşlar, harbiden. Son asistini, son asistini Barış Alper Yılmaz'a yaptı. Bu kıyanı yaptı ve gitti.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Bizim açımızdan. Burada İstiklal Marşımız. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin yıldızıdır, parlayacak o benim. Tir o benim milletimin. Hadi! Hadi! Haydi bizim çocuklar! Galler'e çak gel! Galler'in şeyini görüyoruz. Görmüyoruz daha doğrusu. Hakem düdüğünü çaldı ve Uluslar Ligi gruplar maçı ilk maçı başladı.
Ne diyor bu?
Heyecandan konuşmayı unuttum. O derece bir maç. Bu arada yalan yok. Az önce bir el ısıtması yaptım. Bunu en başta sö- söyledim miydim lan? O bir gerçekten. Neyse tekrar söyleyeyim, bir şey olmaz. Ee, el ısıtması yaptım arkadaşlar. Duvar gibiler. Yemiyorlar. <laughs> Yani harbiden bak, şakası diyorum, yemiyorlar. Kerem Aktürkoğlu. Kerem'in plasesi kaleci.
Hay anasını satayım ya.
Kerem'in plasesi kaleci gene kurtarıyor. İyi de bahsettiğim buydu. Bunu nasıl çıkarıyorsun kardeşim? Bana bir anlat bakayım ya. Bana he, hadi ya anlat bakayım. Hakan Çalhanoğlu burada.
On numara her yerde.
Şimdi güzel bir ortayla erken bir gol. Bize çok büyük bir orta olacak. Bu arada arkada Barış dışa Ferdi Kadıoğlu'nun plasesi. Defans. Defans duvar adeta, ne defansı. Bir daha açacağız ortayı, dakika altıyı gösteriyor. Top dışı çıktı.
Ee, e, oğlum ne diyecektim? Oha! Lan lan lan. E, ceza sahası şutlarımız iyi. Gerçekte de iyi bu arada. E, güzel şeyler yapacağımızı düşünüyorum. Kerem'in bir plasesi daha dışarı. Tamam, bu fanteziydi. Türk halkından özür diliyorum. Ben bunu nasıl kaçırırım ya? Tamam tamam, let's go. Merih Demiral. Ananı avradını. Icardi ile karışık bir şey oldu. Ama Merih, böyle olursa seni oyundan çıkartmak zorunda kalırım. Bak ne söylüyorum. Çünkü her, her top ona geldiğinde bunu yaparsam biz nane yemişiz demektir Mert Müldür. Bu arada arkadaşlar video like atmayı da lütfen unutmayın. Lütfen unutmayın.
Yalvarıyorum size.
Arda geliyor. Arda mükemmel bir hareket. Arda Güler'in plasesi. Kaleci. Bu, bu videoda plaseleri çok göreceksiniz. Gerçi ben niye deniyorum ki oğlum, kaleci harbi kurtarıyor. Yemiyor yani. Bu arada geliyoruz. Kerem olmadı. Olmadı. Ya Semih Kılıçsoy'du arkadaşlar. Şimdi tabii ki bu maçta da gol atmasını isterim fakat e, kariyer modunda da şimdi e, ben Fatih Terim olduğum için <laughs> yani aha.
Konuş artık.
Yani Türkiye olarak oynuyoruz. Ne diyordum lan ben, konuyu unuttum. Kerem'in plasesi. Yine dışarı.
Hocam ya. Bir doğru gitsin bu hayatta ya.
Denemeyeceğim abi. Denemeyeceğim. <laughs> Demek ki atamıyor ya. Çok denedik. Bu arada bak Montella. Montella seni bir yerde görmeyeyim. Forvetsiz oynar mı bu takım? Ya neyse, Kerem Aktürkoğlu. Pasını aktar. Hala Semih'ten bahsediyorum. Dur bir dakika, şu ataktan sonra söyleyeceğim onu. Semih. Semih'in şutu. Abi adamlar oraya duvarı koymuş. Ben öyle gidip gidip geliyorum. Bak bin tane pozisyon yakaladık. Abi oha şuta bak. Vallahi iyi vurmuş bu arada. Buradan atabiliriz bence. Hakan'ın ortası. Semih. Gene kaleci. Gene kaleci. Geliyor yumruk, geliyor. Sen sakin ol. Vart mısın nesin?
What can I do? <laughs> Sometimes.
Kaçıncı kurtarışın oğlum bu? Oğlum harbici kurtarıyor bir de yani arkadaşlar. Vuruyoruz yemiyor ya. Ama yiyeceksin. Başı yiyeceksin. <laughs> Davis geliyor. Pası James'a. Biz karşılayacağız. Lan oğlum o kim lan dedi. Aha. Mert Helal. Oğlum salma, hayır. Bak tekte gelip atmasınlar. Delirtmeyin beni. Bu kadar diyorum. Bu arada Montella. Bak ben seni niye hep hatırlıyorum oğlum? Bak. Yumruğu koyacağım ben sana. <laughs> Biraz beklemen lazım. Milli takım forvetsiz oynar mı? Hakan. Çok iyi.
Çok ufak, çok ufak. Çok ufak kaçıyor. Hakan'ın ortası.
And that's aimed into the middle.
Bastır. Tamam. Basın oğlum. Önüne baskı. Onları tedirgin edecek. İşte bakın. Tam da bahsettiğim şey buydu. Tam olarak bahsettiğim buydu. Arda Güler'den Barış'a.
Looking for the runner. Can he latch on to this?
Müthiş bir pas. Hocam taban geliyor ya. Hadi bak bir, bir tane daha faul yap. Kramponu ağzına sokuveririm bak bak ben, ben öyleyim ha.
Turkey have really been terrific at snuffing out the threat.
Ben sana o kadar diyorum.
Now for something different.
Türk'ün gücünü göstereceğiz size. Aynen. Yüce Rabbimin izniyle buradan üç puanla çıkacağız.
More.
Alıyor muyuz? Alıyoruz. Ferdi Kadıoğlu. Oğlum o da gitti lan.
Konuşma lan. Neden hatırlatıyorsun?
Ne oluyor?
Moved on forwards.
Hakan. Barış'a müthiş bir pas.
Davis can get it.
Denemesi. Oğlum dakika kırk olmuş. Ne oldu? Dakika kırk, gol sesi yok.
Shifted upfield.
Bol atak. Abi ikinci yarıya bizim bomba çıkmamız lazım bu sahaya.
Brooks.
Bakın atak.
Oh, delicate chip through.
Aman ha. Aman ha. Ben o golü yersem Türk halkına nasıl şey yaparım ya. Bak lütfen yemeyin. Tamam mı? Nasıl hesap veririm oğlum? Saçmalamayın. Ferdi. Kerem attı o pası.
Aktürkoğlu.
Kerem biraz ayağa pas yapalım harbiden.
Çalhanoğlu.
Kerem.
Oh, that's It's a key interception.
Aynen.
Yapamıyoruz çünkü onlar bir duvar.
Played in with accuracy.
Her yerdeler. Nasıl satayım ya. Övmek istemiyorum ama harbiden arkadaşlar doğruya da doğru.
Kadioglu has got a run down the left wing.
Denemeyeceğim. Ortamı açtım. Hadi.
Defending of the desperate variety.
İsmail ve maçın ilk yarısı sıfır sıfır sonuçlanıyor.
Time here.
Gol sesi çıkmadı.
But it has been a half largely of could-haves and should-haves.
Ya o varda bir koyacağım var ya.
Perhaps the more impatient amongst the supporters will feel their overdue a goal, but it's certainly not been one of trying, so nothing to show as yet.
O göremeyecek, o zaman yer. Güzel taktik. Hemen uygulayıp geliyorum.
At the break, it's nil-nil. They'd probably be feeling a, a little aggrieved about not capitalising on such a bright start.
Nasıl kandırdım amma belaki.
Harikasın kardeşim ya.
Her neyse tamam.
Time should be more upbeat.
Soyunma odasında bir izdiham çıkmayacak.
The glass remains half full and it should spur them on.
Güzel taktiklerimle onları öyle rahatlatacağım.
Interesting half, just missing goals.
Güzel goller atacağız.
Springs a change, the scoreline at the break, nil-nil.
Semih'in dokunuşuyla maçın ikinci yarısı başladı. Başarılar bizim çocuklar.
And we're already back underway here.
Gol istiyoruz. Ne isteyeceğiz ki başka? Ne isteyeceğiz ki başka? Derin düşündü Arda Güler.
Turkey clearly have been the better side for me.
Semih aynı fikirde değil.
Yeah, I know the, but if they go about their game in the, in the same manner as the opening forty-five minutes, things really should improve.
Gelmedi yanına, aynı fikirde değil. <laughs> Tamam tamam. Heyecan. Heyecandan oldu. Uf, pasa bak. Tamam Barış'a. Barış. Geçmedi.
Defence has got rid of that.
Geçmedi. Tamam. Taç bizim. Taç bizim. Haydi oğlum haydi.
He's gone for a throw-in.
Bir gol bizi.
So now changes we have been expecting.
Çok çok güzel olacak zaten bir gol. Hadi bakayım. Aha terste gördüm Kerem'i ama. Oynayamadım. Bir dakika. Oha.
And that has been clubbed away.
Tamam top bizde.
Good spot, he's seen the run.
Hemen Kerem oynadı.
He's in plenty of space here.
Tamam biraz bekletelim. Dışa.
Kadioglu.
Tek. Oynadı.
One!
Barış.
Now, who's going to be first to this?
Geçmiyor abi ya. Geçmiyor ya. Diyorum ya arkadaşlar, adamlar oraya kurmuş.
Here comes the cross.
Geçmiyor. Gene geçmiyor. Korner.
Cleared with their fourth corner of the game.
Haydi oğlum. Haydi. Hakan Çalhanoğlu'nun ortası.
Away from immediate Danger.
Tamam. Ako. İsmail Yüksek. Arda Güler'in plasesi.
Has a shot! Oh, what a wonderful stop!
doksana plase.
Oh, that's a sparkling save.
Galler atmıştı o golü. Hatırlatalım arkadaşlar.
Absolutely.
Bir iki dakika önce şov, şimdi gol. Ward.
Ya bu maç ne bir denemeyeceğim ya abi.
And it's played forward.
Plase girmiyor. Yemiyor çünkü. Nasıl bilmiyorum ama. Ya da ben mi vuramıyorum diyeceğim, bilmiyorum.
Back to the goalkeeper.
İyi de vuruyoruz aslında ama olmuyor yani.
Ward sends that a long way.
Oğlum adamın boya bak. Bas bas. Bizde bu top. Tamam, altmış oldu. Birazdan değişikliklerimizi yapalım.
Well, the boss won't be happy about that at all. They were pedestrian in possession and carried almost no threat at all.
Arda Güler, Barış, Hako, Hakan Çalhanoğlu direkt.
It's hit the upright.
Ha. Defanstan geçti, kaleci kurtarıyor.
Oh, inviting looking ball that.
Kaleciyi geçti direkt. Ne oluyor oğlum ya?
Brooks.
Bu ne?
And it's Ramsey.
Bu ne? Yıldım. Vallahi yıldım.
Moved forward and Moore really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
Yıldım. Abdülkerim. Barış'a mükemmel pas. Semih. Hadi be. Hadi be. Vallahi yıldım ya.
Turkey couldn't really be more watertight in midfield.
Hakan Çalhanoğlu.
Not a trickle is getting through.
Kerem. Pası. Oraya. Ne oluyor oğlum orada? Siz <laughs> ne yapıyorsunuz anasını satayım?
Could move up a gear here.
Bize kalsın.
Well, that's been cut out. Well played.
Tamam, Merih Demiral. Mert Müldür.
It's a great gallop down the right-hand side.
Arda Güler'in plasesi. Allah'ım bak duvarları yumruklayacağım şimdi ha.
Great save. Glass. Well, as test goalkeeping, a keeper must play.
Kurtarıyor ya. Abi plase mükemmel bu arada. Şuna baksanıza, ta doksana takacağım ya. Bu arada değişiklik yapalım.
Counts rising, but not their goal count.
Değişiklik yapalım evet.
Uh, they can improve.
Hazır durmuşken yetmiş olmuş dakika. Hemen geliyorum arkadaşlar. Zınk. Tamam, birkaç değişikliğin ardından İrfan ortaya açtı. Tecrübeli isimler de soktum arkadaşlar.
Rodon gets it away.
Çünkü dediğim gibi Semih de oyunu yani vücudu bir tık şey olduğu için, fiziksel gücü bir tık düşük olduğu için oyunda gerçekten bahsetmiyorum. Bir tık etkisiz kaldı. Ama olur tabii ki pozisyona da girdi.
Well timed, excellent interception.
Her şey için teşekkürler Semih. Johnson, Kenan. Kenan arkadaşlar şimdi beni linçlemeyin. Ben ona söyledim. O saçıyla hiç oynamayacakmış. Bana söyledilerdi. Kenan'ın şutu gol! Gol! Wow! Man! Yeah man! Man, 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 man!
The breakaway clinical and clean, and the finish unerring.
<laughs> Yer gök inlesin, bu sesi dinlesin.
Well, that's just brilliant counter-attacking football, and as soon as possession was theirs, it triggered a move of devastating speed that was just too hard to handle.
Hep seninleyiz Türkiye. Saçıyla oyn- saçımla oynamayacağım hocam dedi bana. Ben de dedim ki bak Kenancığım, açık söylemek gerekirse inanmıyorum dedim ben şimdi buna.
Well, it's an inspired substitution.
Bu da dedi ki hocam dedi siz bana inanmıyorsunuz mu?
Terrific move by the boss. That's just as the manager would have seen it, an impact sub.
Dedim ya hadi gir hadi, hadi, hadi. Ne kaybederiz ki dedim.
Attı lan. Helal lan.
A one nil lead established.
Bu arada takım ofansifteydi bayağı.
Look, experienced voices need to be heard now, along with good purpose and urgency, and they can get right back into this.
Şimdi defansa çekelim. Şimdi şu kafayla iş yapacağım. Ben burada Türk halkını temsil ediyor muyum? Bu maçta.
He.
Evet. O zaman cıstak cıstak oynatalım.
That's good play.
<laughs>
Ramsey.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Oğlum kafayı yedik ha.
It's another chance!
Sakın dışarı. Tamam güzel güzel.
Big relief, it just needed better contact.
Güzel. Dışarı çıkması çok güzel oldu. Bir an etkili bir vuruş yaptı sandım. Bakın şimdi şu taktiğimi uygulayacağım. Benim P E S'teki taktiğimdir bu. Tam sekiyor böyle defans önünde bak.
Aynen.
Ananı avradını. <laughs> Olmadı.
No, no way through there.
Tamam sıkıntı yok. Arda olmadı. Şimdi basıyoruz. Ramsey mi? Oğlum aa Ramsey Gallerli miymiş amınım?
James.
Tamam bizde kalsın o. Tamam maçı oynayalım.
More.
Yeter. Bak tehlikeli alana girmeyin. Tamam güzel oldu bu.
Well, there's plenty to like about this approach.
Tamam Kenan.
Get your head down, keep battling away, and eventually things...
İzin vermiyorlar hocam. Faul. La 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 la. Mert.
Mert!
Mert.
Should have equalised.
Mert.
Makes you think, Peter.
<laughs>
Ahtapot musun? Örümcek misin?
Güzel kurtarış ama bak bundan bir ders çıkartmamız lazım.
Wales are making a change now.
Ne yapıyoruz biz?
Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
Ya gol olsaydı?
I think he's been made the scapegoat after that, but I...
Aman aman aman.
That looks a foul.
Çok güzel.
Yeah, referee's given it.
Hocam fa- Bi- biz mi yaptık? Ananı avradını çok güzel yer ya. Ama biz hiçbir şey yapmadık.
James!
Bravo be Mert. Bravo be Mert.
That's caused a worry or two.
Hemen oynuyoruz. Araya yapıştırıyoruz. Kimse yok bu arada. Aşağıdan baktım. Aşağıdan baktım.
That's a terrific surge down the right.
İrfan Can. İrfan. Tamam yapamadı. Sıkıntı yok.
Yazici
Yusuf. Hadi be oğlum.
calmly anticipates.
Hadi be oğlum. Herkes defansa. Herkes defansa.
Yeah, it's safe to say that they just need to manage this to secure the win now.
Bundan sonra gol yemiyoruz. Kesinlikle yemiyoruz bak. Kesinlikle. Tamam.
Well played. That has snuffed out the danger.
Helalsin. Kaan müthişsin. Tamam araya da oynadık.
I thought it was gonna happen then.
Çıksın çıksın.
How many more chances can they realistically expect now?
Tamam. Sen müthişsin be birader. Araya doğru Cenk'e. Tamam bizde kalsın o top. Bizde kalaydı iyiydi. doksan artı üç verdi hakem.
James, he can run onto that.
Aman diyoruz, aman diyoruz.
Now the counter.
Hayır. Orta. Korner. Korner.
This could be their final throw of the dice.
Tamam. Güzel. Yemeyelim. Lütfen yemeyelim. Tamam mı bak. Lütfen diyorum.
Couple of changes then in quick succession.
Hadi. <clears throat> Orta geldi.
Your substitution, he'd become just a little jaded, and as a result of that, he was most likely to get.
Uzunlar bu arada var ya, çok sıkıntıya girebilirdik.
He's had a shot!
Çok güzel. Çok güzel.
It's run loose. Who's going to get there?
Duvarı örme sırası bizde. La bitirsene hakem. Yumruk geliyor bak şimdi. Söylüyorum bak ya. Ben şu pas opsiyonunu kapatırsam hiçbir şey yapamazlar.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Massive lead!
Oh! Ananı.
And that is it.
The equaliser just wouldn't come.
Onun avradını gol sandım. Gol sandım.
It is over.
Hakem maçı bitiriyor. Deplasmanda üç puan alıyoruz. Oh be oğlum. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Müthişsin diyorum. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Bu Türk çocuğa destek vermek <laughs> istemez misiniz? Hem de ücretsiz şekilde. Arkadaşlar video like atmanız, kanala abone olmanız ve videoya yorum atmanız çok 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 önemli. Bunu yaparsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kazanmamız çok iyi oldu. Hoşçakalın. Bay bay.
You fucking fight back.